Hocam merhaba, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Müslüm. Ee, bu sene mezun senemde. Tercihler için öncelikle ODTÜ'ye geldim.
Sınava hazırlık seneniz nasıl geçti hocam? Y K S hakkında ne düşünüyorsunuz? Sonuçta bir yarış e, süreci vardı sizin açınızdan da bir yanın, bir yanıyla.
Ee, sınava hazırlanma senesi aslında bu sene diğer senelere nazaran biraz daha zor oldu. Çünkü ülkenin e, şartlarından dolayı da aslında bu bize de birazcık zorluk çıkarttı. Ama bir şekilde bitirdik. İstediğimiz yerlere ulaşabileceğimizi, herkesin de umarım ulaşmış olduğunu temenni ediyorum.
Peki hocam, e, sınav sonucuna dair, sınav sonucunuza dair beklediğiniz gibi mi geldi? Hedeflerinize ulaşabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Ee, sınav sonucuma dair beklediğim gibi gelmedi. Çünkü bu sene diğer senelere e, göre biraz daha yığılmalı bir e, puanlama sistemi oluşmuş maalesef. O yüzden çoğu kişinin de beklediğinin altında geldiğini düşünüyorum ben açıkçası. Yani netlere göre sıralama beni tatmin etmedi. Kimseyi de tatmin ettiğini düşünmüyorum.
E, peki hocam hangi bölümü tercih etmeyi düşünüyorsunuz?
Ben e, ODTÜ'de şehir bölge planlamayı düşünüyorum.
Peki bu bölümden beklentileriniz neler ya da e, genel manasıyla ODTÜ'den ya da bir ODTÜ olmazsa herhangi bir üniversiteden beklentiniz neler?
Ee, ODTÜ olmazsa herhangi bir üniversiteden veya ODTÜ'den benim beklentilerim aslında ben biraz daha okulun sosyal hayatına önem veren bir insanım. Benim için okulun sosyal çevresi, sosyal hayatı, sosyal etkinlikleri ve öğrenciye sunduğu sosyal imkanlar benim için biraz daha ön planda kalıyor. Bunun sonrasında ya zaten bu şeyi düşündüğümüzde Ankara'da ODTÜ'den hariç seçilebilecek bir üniversite olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Ee, eğitime geçtiğimiz zaman da gene eğitimde de ODTÜ her zaman bir numaraydı. Hala da bir numara bazı alanlarda özellerle yarışmadığı sürece. Bu yüzden yani ODTÜ'den beklentisi başarı ve eğlenmek olan bir insanın rahatlıkla tercih edebileceği bir yer olduğunu düşünüyorum.
Peki bölüm açısından şehir bölge planlama e, bölümünden beklentileriniz neler?
Ee, şehir bölge planlama bölümünden beklentilerim açıkçası ben biraz daha e, zor bölümleri, böyle el uğraşı isteyen bölümleri seven bir insanım. Ee, bu yüzden şehir bölge planlama, yani mimarlık veya şehir bölge planlama benzer işler yapıyorlar ama şehir bölge planlama biraz daha kapsamlı bir bölüm olduğu için orayı tercih etmek benim için daha doğru olduğunu düşündüm.
Peki hocam geleceğe dair planlarınız neler? Mesela e, mezun olduktan sonra şehir bölge planlamadan eğer olursa e, iş bulabileceğinizi düşünüyor musunuz? Ya da ayrıca bir planınız var mı, şunu yaparım tarzında?
Ee, mezun olduktan sonra zaten ben e, ekstrem durumlar hariç tabii ki potansiyelli bir şekilde çıkmış bir öğrencinin iş bulamayacağı konusunda çok e, hemfikir değilim diğer insanlarla. İş bulabilir mutlaka, tamam. Bazı zamanlarda düşük işlerde kendi hak et, kendini gösteremediği veya hak etmediği işlerde çalışıyor olabilirler ama başarılı olduğu sürece, başarılı olduğum sürece istediğim mevkiye ulaşabileceğimi düşünüyorum.
Tamamdır hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Merhaba, öncelikle sizi tanıyalım.
E, Merhaba, e, ben Sena Özdal, on ikinci sınıf öğrencisiydim. Bu yıl sınava girdim. Öyle ODTÜ tercih fuar, tercih fuarına geldim, bölümleri tanımak için.
Ee, öncelikle hocam sınava hazırlık e, seneniz nasıl geçti? Y K S hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle bir şey, hani zaten herkesin bildiği gibi zorlu bir yıldı. Hani çalışma olsun, emek vermek zaten hani gecemizi gündüzüme ka-, gündüzüne kattık. Ee, yığılmalar biliyorsunuz çok fazla oldu çünkü sınav olduğundan hani ge-, geçen seneye göre daha kolaydı. Hani beklediğim sıranın elbette daha düşüğünü aldım. Bu güzel bir şey değil. Ama işte kısmet, bakıyorum okul birinciliğim var. O yüzden oradan, o kontenjanlardan deneyeceğim şansımı. Öyle.
Ee, hedefiniz ne peki hocam? Hedefinizi gerçekleştirebildiniz mi?
Şöyle bir şey, ben, e, zaten sağlık alanında yapamayacağımı başta da biliyordum. Bu yüzden yolun başında mühendisliklere kaymıştım. E, ama mühendislik skalası bayağı geniş bende. Hani elektrik, elektronik de olur, hani, e, ne bileyim bilgisayar da olur, çevre mühendisliği de olur. Yani genel olarak mühendislik istiyorum ama şu an işte kısmet hangisi gelecek bilmiyorum.
Bölümlerden beklentileriniz neler? Tercih edeceğiniz bölümden beklentiniz neler? Genel manada e, üniversiteden beklentileriniz neler?
Şöyle bir şey, hani ben genellikle bölümlere bakarken hani çoğu Türkiye öğrencisinin istediği gibi hani, e, yurt dışı imkanı olsun isterim. Hani orada mezun olduktan sonra da hani orada bir iş imkanı bulmak için hani bölümler bunu sağlıyor mu, bu imkanı veriyor mu? Onları araştırıyorum daha çok.
Peki e, üniversiteler açısından yani sadece eğitim, e, eğitimin iyi olmasını mı beklersiniz yoksa başka beklentileriniz de var mı?
Tabii ki sosyal olarak da tabii ki de ODTÜ daha hani bu konuda prestijli bir okul. Hani festivaller olsun, hani etkinlikler olsun, kulüpler olsun. Hani bunları da arkadaş ortamında da konuştuğumuz üzere biliyoruz. Hani o yüzden biraz da ODTÜ olsun isterim. Hani hem eğitimi hem de öğrenci olarak yaş-, yani daha yaşanılası güzel bir okul.
Anladım hocam. E, peki e, geleceğe dair planlarınız neler hocam? Yani e, tercih edeceğiniz bölümden mezun olduktan sonra iş bulabileceğinizi düşünüyor musunuz mesela ya da başka başka planlarınız var mı?
Şöyle bir şey, iş bulabilmek konusu hani çok sıkıntı, hani bilmiyorum. Hani orayı hiç bilmiyorum, kesin değil ama herkes ister iş bulmak tabii ki de. Tabii güzel bir bölüm ve güzel bir birincilikle falan dereceyle bitirilirse işimiz daha kolay elbette. Bilmiyorum yani o kısım kesin değil. <laughs>
Anladım hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, ben Azra. Konya'dan geliyorum. on sekiz yaşındayım. Eee, on ikinci sınıftan mezun oldum. Bu şekilde.
Tamamdır hocam. Ee, sınava hazırlık seneniz nasıl geçti? Y K S hakkında ne düş- ne düşünüyorsunuz? Sonuçta uzun bir süreçti sizin açınızdan, zorlu bir süreçti. Ne düşünüyorsunuz?
Yani evet, zorlu bir süreçti. Gerçekten, e, yoğundu. Ben eşit ağırlıktan gir-, girdiğim için biraz daha rahattı sayısala göre tabii. O yüzden, e, Bazı zamanlarda eğlenceli, bazı zamanlarda iniş çıkışlı. Bitti ama sonuç olarak mutluyum.
Tamamdır hocam. Eee, sınav sonucunuza dair beklentilerinizi karşıladı mı? Hedeflerinize ulaşabiliyor musunuz şu anki sonucunuzla birlikte?
Yani şu şekilde aslında ben ilk beş yüz istiyordum. iki bin küsür geldi. E, hukuk düşünürsem Galatasaray hariç genel anlamda ulaşabiliyorum. İşletme ekonomi düşünürsem Boğaziçi'nin birkaç bölümü hariç yine genel anlamda ulaşabiliyorum gibi duruyor.
Eee, bu sizin, eee, hedefleriniz açısından karşılanabilen bir şey anladığım kadarıyla.
Evet, yani birazcık, e, en üste koyduğum şeyler olmadı ama yine çok iyi üniversitenin çok iyi bölümleri yine geliyor gibi.
Tebrik ederiz hocam. Eee, peki, eee, bu sıralamanızla birlikte hangi bölümleri tercih etmeyi planlıyorsunuz? Bu bölümlerden te-, eee, beklentileriniz neler?
E, işletme, ekonomi, uluslararası ilişkiler, bir de hukuk düşünüyorum. Çok birbirinden uzak bölümler. E, beklentilerim de aslında biraz da yurt dışı imkanının da olması bekliyorum. Mesela o yüzden hukuk düşündüğüm zaman biraz beni bu, e, soru işaretleri bırakıyordu kafamda. Bu şekilde.
E, hukuk, e, açısından neden soru işaretleri bırakıyor hocam?
Şimdi bir ulusal bir de evrensel olarak ayrıldığı için eğer ulusal olan hukukta mesela ceza hukuku gibi, e, alanları seversem yurt dışı imkanları olmuyor çok fazla. Çünkü, e, birbirinden çok ayrı oluyor. Ama mesela evrensel olan sanırım ticaret, uluslararası ticaretle ilgili hukuk olanlar var. Mesela insan hakları var. Bunlarda yine imkanlar sunuluyor. Ama tabii girdiğim zaman neyi seveceğimi bilmediğim için de önceden karar vermek biraz zor oluyor.
Anladım hocam. Peki neden, e, yurt dışı, e, imkanını kovaladığınız bir durum var sizin açınızdan? Bu bölümleri tercih ederken öncelediğiniz bir şey.
Şu şekilde, yani aslında biraz da ülkenin durumundan kaynaklanıyor. Çok dışarıya gitmeliyim, kesinlikle dışarıya gitmeliyim gibi bir durum yok kafamda ama insanlar değişiyor. Ben de ileride gitmeliyim ya da gitmemeliyim gibi bir, e, durum yaşadığım zaman tercih hakkım olsun istiyorum bu yüzden.
Anladım hocam. E, peki üniversiteden beklentiniz nedir genel manasıyla?
Genel manada network. E, dediğim gibi yine evrenselle ulaşım, iyi bir eğitim ve sosyal imkanlar.
Anladım hocam. Ee, peki geleceğe dair planlarınız neler? Ee, bu bölümleri tercih edeceksiniz. Belki biri tutacak ama, e, işsiz kalabileceğinizi düşünüyor musunuz? İş imkanınızın olacağını düşünüyor musunuz? Eğer mesela yurt dışı olmadı diyelim, yurt içinde kaldınız. Bu gibi bir imkanınızın olabileceğini düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Yine yani şu şekilde inanıyorum. Biraz tabii ülkenin durumu kötü ama kendi eforumuzla çok ilgili iyi bir üniversitenin özellikle iyi bir bölümünde, e, çok çalışıp iyi yerlere gelebileceğimize inanıyorum.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederim.
Hocam merhaba, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Işıl Kartal. <chuckles> Eee, on ikinci sınıfım. Yani bitirdim artık değilim. Çok şükürler olsun. Eee, ODTÜ'lüler Özel Okulu'ndan geliyorum.
Hı hı.
ODTÜ istediğim için o okula gittim. Bu kadar.
Tamamdır hocam. Peki e, sınava hazırlık senenizi biraz sormak istiyorum. Nasıl geçti? Y K S hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sınav hazırlık senem aslında ben dokuzdan beri neredeyse çalışan biriyim. Yani genel olarak hayatımda hep ders vardı. Ama on ikinci sınıfta birazcık daha tam bunu bulacak sene olarak on ikinci sınıfta bunu biraz aştığımı düşünüyorum. Yani hayatımda hem ders hem sosyalliği bence bir nevi başardım. Onun dışında birazcık daha kafam rahat gitti ablam sayesinde. <chuckles> Eee, Y K S hakkında düşüncelerim pek hayalim gibi olmadı. Yani bence çok fazla yığılma vardı. Puan istediğim gibi de sıralama öyle değil.
Hı hı, anladım. E, peki hedefinize ulaşabildiğinizi düşünüyor musunuz aldığınız puan ve sıralamayla?
Yani elimden geleni yaptıktan sonra düşünüyorum. Bir de düşünüyorum, evet.
Peki hocam. Peki hangi bölümü tercih etmek, e, etmeyi düşünüyorsunuz?
Yani hayalimde üç tane yer var. İlki istatistik, ikincisi çevre mühendisliği, bir de matematiği burada aklımı çeldiler doğrusu. Çok hoşlandım matematikten. Bu kadar şu anlık.
E, peki neden hocam bu bölümler? Özel bir nedeni var mı bölümleri tercih etmeniz açısından?
Aslında istatistiği genel olarak çok sevdim. Hem kafası olarak hem de yapabileceği şeyler beni çok heyecanlandırdı. Çevre mühendisliğinde ben çevreciyim ama şey hiç sevmiyorum. Yani çevreciyim ama o kadar da bilgim yok bir şeyler hakkında. Bilgili bir çevreci olmayı bence bana sağlar çevre mühendisliği. Matematikte dediğim gibi az önce aklımı çok kötü çeldiler. Çok sevdim.
Anladım hocam. Peki e, bu bölümlere dair beklentileriniz var mı eğer ODTÜ'de tercih edecekseniz?
Aslında var. Hepsinde yani insan olarak hepsinde beklentilerimiz var. İlk beklentim yani beni birazcık daha olduğumdan daha kültürlü, daha bilgili hale getirmeleri. Bunun için çok uğraşacağım. Bence ODTÜ bize daha kendimizi geliştirmek için avantajlar sağlayacak. Yani fırsatlar verecek. Bunu değerlendirebilirsem mutlu olacağım.
Ee, az önce söylediniz aslında ama belki biraz daha açabiliriz. Üniversiteden beklentileriniz neler?
Ya benim burada farklı bir üniversite adı verebilir miyim yoksa? Ben bundan önce Gazi'yi gezdim. Yani benim üniversiteden beklentim kesinlikle A V M'den uzak olması. Yani A V M gibi gözükmemesi gerekiyor üniversitenin. Yeşil olmalı, insanı mutlu etmeli, özgür olmalı. Bu aradıklarım da ODTÜ'de var, Hacettepe'de var, Ankara Üniversitesi'nde var. Bazılarında yok. <chuckles>
<laughs> Anladım hocam. Peki e, geleceğe dair planlarınız neler? Mesela bu tercih edeceğiniz bölümlere yerleştikten ve sonrasında mezun olduktan sonra işsiz kalabileceğinizi düşünüyor musunuz? Ne gibi bir hayat planı çiziyorsunuz geleceğiniz açısından?
Aslında gerçekten en büyük korkum işsiz kalmak. Şu an hani ODTÜ gibi mükemmel bir üniversiteden bile çıktığımda acaba işsiz kalır mıyım diye bir düşünce aklıma gelmiyor değil. Yani geleceğe dair aslında en büyük hayalim akademisyen olmak ve bu bence ODTÜ için çok, yani benim için ODTÜ çok büyük bir fırsat bu açıdan. Ee, diğer yani kendime, doğaya saygılı, iyi bir insan olarak ODTÜ'den çıkarsam çok da bir şey istemem gibi de akademisyen olayım, daha ne isteyeyim. <chuckles> Ay, çok teşekkürler.
Tamamdır hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.